Satarız ha. Çek çek.
Dayı plakanı alayım mı? <laughs>
Ben de habercilik yapayım.
İşte burası yanıyor.
Evet, araç olay mahallinden kayboluyor.
Hadi bir de. O bir kere bir alacak, bunu alıp götürecek ama.
Söndü lan.
Yok oğlum, yanıyor baksana.
Öbür taraftan yanıyor.
Cayır cayır yanıyor. İtfaiye araçları burada tabii.
Göremedim, siyah kapşonlu diyor. Siyah montu var.
Vay yavrum. Gangster Nuri, at hırsızı Tuna, kelle avcısı Serdar <laughs> ve azılı katil aranan Eren Aloş. Olay mahallinden kaçan araç. Polisimiz yanımızda. Emniyet Genel Müdürü. Programımız burada sona ermektedir. Haftaya aynı saatte aynı kanalda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. O da Zeki orada bekliyor. Zeki abi de olaya el atacak şimdi. Hortumu çıkaracak ha.
Bunlar var ya kesin 51 oynuyordu amına koyayım. Zeki orada.
He?
Zeki abi orada. Hortumu.